Selin, nerede senin topuklular?
Ben biraz rahatlayayım dedim.
E iyi yaptın yani.
<laughs>
Bayağı bir efor sarf ediyordun onların üzerinde durmak için.
Yani.
Peki Tamer Bey'i çağırıyorum senin için alkışlarla. Tamer hoş geldin.
Çok Zuhal Hanım.
Ner- nereden geliyorsun?
Teşekkür ederim. Ee, Kayseri'den geliyorum.
Aa, Kayseri'ye selamlar, sevgiler.
Selam.
Gittim iki üç kere Kayseri'ye. Çok güzel bir şehrimizde.
Gittiniz mi? Çok güzel bir şehir.
Tabii geldim, çok geldim. Evet.
Hoş geldiniz.
Bak Kayserilerden gelmiş Selin.
Hoş bulduk Selin Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Ee, sizin için Kayseri'den geliyorum. Çok uzak yollardan geliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, rica ederim. Ben size kısaca kendimi anlatayım. yirmi iki yaşındayım. Ee, Kayseri...
Efendim, ben sesinizi alamadım.
yirmi iki yaşındayım. Ee, Kayseri'de yaşıyorum. Ee, gayrimenkul danışmanlığı ve satış ve pazarlama üzerine çalışıyorum. Ee, hem iki iş üzerine gerçekleşiyor. Ee, altı yıldır e, bir profesyonel olarak tiyatro hayatım var. Ee, on sekiz Mart'ta da on beş Temmuz'da Şehitler Anası'nda burada bir tiyatro oyunum var.
Hı hı.
Ha ne güzel, tebrikler.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. A, e, ayrıyeten de amatör olarak da bir futbol kulübünde futbol oynuyorum. E,
Çok güzel.
Anladım.
şu an bir e, ameliyat oldum menisküs yırtığından dolayı.
Aa, geçmiş olsun.
Kısa bir uzaklaşma oldu. Çok teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun Selin Hanım. Ee, hayati felsefelerim var. Bunlar şunlar. Çok merhametli ve çok saygılı birisiyim. Ee, daha sonrasında çok duygusal bir insanım. Yengeç burcuyum.
Hı.
Onun haricinde sizin sorabileceğiniz sorular varsa gönül rahatlığıyla cevaplayabilirim Selin Hanım.
Ailenizin haberi var mı?
Tabii ailemin haberi var. Anneannem bu konuda en büyük destekçim. Ben anneannemle beraber yaşıyorum.
Anladım.
Ee, sizi çok beğendi. Kendisi zaten anneannem çok e, enerjik bir insan. Bu enerjik olması e, sizin bir an e, bana ön plana getirdi.
Anneannenle mi yaşıyorsun?
Anneannemle beraber yaşıyorum Zuhal Hanım.
Anne baba?
Ee, Zuhal Hanım şöyle, ben annemle babam çok küçük yaşındayken ayrılmışlar. Ben altı aylıkken annem babam ayrılıyor ve daha sonrasında ben babamı ayrılmışlar.
Sen altı aylık bebekken mi ayrılıyor aile?
Daha sonrasında babamı hiç görmedim. Ee, on yaşına kadar anneannemle beraber, yani on yaşından sonra annemle beraber büyümeye kaldım.
Babanı hiç görmedin.
Hiç görmedim babamı.
Neden?
Ya görmek istemedi Zuhal Hanım.
Baban seni görmek istemiyor.
Hani hiçbir çabası yok bana karşı.
Yani baban seni altı aylıkken ayrılıyorlar, annenden boşanıyor ve bir daha görmüyor.
Bir daha hiç görmedim. Kendisini aradı, ne sordu. Ee, bilmiyorum. Çok zor şekilde geldim buralara kadar. Her ne kadar e, bir anne baba evladına ne kadar terbiye verebilir bilmiyorum ama ben o terbiyenin en fazlasını kendime verdiğimi düşünüyorum. Ee, çalışkan ve azimli bir kişiliğim var.
Peki bir şey soracağım.
Tabii ki.
Ee, baban görmedi ya annen?
Annemle görüşüyorum ben. Annem e, evli.
Peki neden annenin yanında kalmadın?
Sorun oradan oldu. Ben e, küçükken üvey bir abim vardı benim. Annem evlendiği zaman e, ikinci evliliğini yaptı.
Ha, annen ikinci evliliğini yaptı.
E, biz anlaşamadık. Daha sonrasında e, benim annemle kalma kararımı aldılar Zuhal Hanım.
Orada kalmak zorunda kaldım.
Anneannene verdiler seni.
Anneanneme verdiler. Anneanneme de buradan çok selamlar yolluyorum. Çok sizi severek, izleyerek izliyor Zuhal Hanım.
Bizden de hürmetler, ellerinden öpüyoruz anneanneciğinin. İyi ki anneanneciğin varmış, Allah başından eksik etmesin.
Amin. Yani Zuhal Hanım çok zorluklarla geldim hayatım burasına kadar. Her bir eksiğim yok Allah'a şükürler olsun. Belki de hayatımda yaşamış olduğum olumsuz şeyler benim olgunluğuma kat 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 değerler kattı.
Mutlaka. Tabii tabii, çok önemli.
yirmi iki yaşındayım ama yerine göre çok olgun da olabiliyorum. Çok çocuklu da olabiliyorum.
Annenle görüşüyor musun?
Annemle görüşebiliyorum. Hani e, her hafta sonu olsa da görüşüyorum. Ama dersiniz ki Zuhal Hanım bir annem bir babam mı? E, ben babam var, babama doyamadım. Annem var, anneme doyamadım. Kardeşim var, kardeşime doyamadım. Ama en çok doyamadığım şey şu oldu. Ee, yani e, bir anne tarafından sabah kahvaltısında kaldırılmayı, bir anne kahvaltısı yemeyi çok özledim ben. Bu benim için çok zor bir durum. Hani her insan istiyor annesiyle babasıyla e, yaşamayı. Ben bir e, kısmet mi, bir kader mi bilmiyorum ama kesinlikle yaşamış olduğum ortamdan, yaşamış olduğum sorunlardan en ufak bir şekilde Allah'a veya başka kişilere isyan etmedim. Her zaman kendime e, ne katabilirim düşüncesiyle buralara kadar geldim. E, çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Artık e, ayaklarım üzerinden durmam gerektiğini düşünüyorum Zuhal Hanım. Çünkü bir annemle beraber kalıyorum. Ben annemle e, nereye kadar annemle beraber kalabilirim diye düşüncesi var.
Anneannenle.
Tabii. E, Allah anneme uzun ömürler versin. Çünkü bu zamana kadar her zaman yanımda oldu.
Amin.
Bir dediğimi iki etmedi. E, evlilikten de çok korkuyorum aslında. Hani hazır hissediyorum ama korkularım var Zuhal Hanım. Çünkü
Ee, çok haklısın korkmakta.
çünkü ben parça...
Ee, boşanmış bir anne babanın çocuğu ne baba sevgisi ne doğru dürüst anne sevgisi görmüş. Dolayısıyla senin korkmanı anlayışla karşılıyoruz ama e, inşallah ben çok isterim mutlu bir yuvan olsun da çocukken yakalayamadığın o mutluluğu evliliğinde yakalayasın.
İnşallah Zuhal Hanım. Yani her zaman e, dua ettim Allah'a. Her zaman dua ediyorum sevgili. Bilmiyorum. İnşallah e, bulacağım. İnşallah evleneceğim. Hani helalim olacak, helalim yiyecek. Ben böyle çok e, mirasları olan, çok sosyetik bir aileden de gelmiyorum. Ama çalışırım, kazanırım. Helalim olur, helalim yediririm. Selin Hanım da buna en büyük örneği olarak düşündüm. Kendisi oturuşuyla, kalkışıyla çok merhametli bir insan olduğunu düşünüyorum. Vicdanlı bir insan olduğunu düşünüyorum. Ee, dedim e, şöyle aslında Selin Hanım için söyleyeceğim. Gökyüzüne yağmur, yeryüzüne toprak. Bana en çok sen yakışırsın dedim. Geldim Selin Hanım.
Teşekkür ederim.
Ya ben size e, Ankara'da yaşadığınızı biliyorum. E, yaşınızın yirmi dört olduğunu biliyorum. E, biraz daha kendinizden bana bahsederseniz. Çünkü bir fırtına gibi çıktım geldim buraya ben. Beğenerek izleyerek geldim.
Ee, Ya bu söylediğimi sakın yanlış anlamayın ama benim için buraya gelmişsiniz de benim yaş kriterim var, onu biliyorsunuz değil mi?
Ben de çok küçük yaşta bir insan değilim zaten. yirmi iki yaşındayım Selin Hanım. Ee, kendimi e, güzel yetiştirdiğimi düşünüyorum. Olgun bir insan olduğumu düşünüyorum.
Ama yine de ben takıntılıyım.
Bırakın o takıntıyı ben size...
Ne iki, iki yaş.
E,
Olabilir yani çok takıyorum.
Ne oluyor iki yaş küçük olunca?
Takıyorum yani büyük.
Neyini takıyorsun?
Hani ben olgun istiyorum yani daha büyük.
Ya çocuk
Zuhal Hanım, ben bir şey söyleyebilir miyim?
yirmi altı yirmi yedi falan.
kaderin her türlü cilvesine maruz kalmış Allah aşkına bu çocuk şu an hepimizden çarpı iki olgunlukta yani.
Zuhal Hanım.
Yani
Pardon.
çocuk burada neler anlattı.
Hayat nasıl yoğurmuş onu yani o ondan iyi kimse bilemez herhalde bunu. Efendim Demir abi.
Şimdi kardeşim Zuhal Hanım'ın da dediği gibi o kadar çok şeyler yaşamış ki yirmi üç yaşında değil, karşına sanki otuz üç yaşında bir adam var. Ee, artı daha paravan açılmadı, görmedin.
Hı.
Ee, kendini de anlatmaya çalıştı. Bence e, acele etme, bir bekle. Ee, bir de kardeşime bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi yanlış anlamadıysam babası hiç aramamış. Ee, bilmiyorum ben hani şimdi söz hakkı var tabii babasının illaki. Ama ben zannetmiyorum
Acaba biliyor mu ki oğlu olduğunu Tamer'in?
biliyor.
Altı aylıkken gitmiş.
işte heh, yani altı ay e, sen hiç merak etmedin mi? Yani bir baba zannetmiyorum mutlaka evladını arar, sorar, üzerine gider, sonuna kadar mücadele eder ama sen yaptın mı?
Yok Demir abi çok gördük. Gitmeyenler de var. Var öyle
Mutlaka.
Demir abi ben sana şöyle özetleyeceğim.
anne babalar maalesef.
Yok, sen merak ettin mi? Sen hani bir o şeye girdin mi araştırmaya?
Ya merak ediyorsun Demir abi, merak ediyorsun da bugün geçtikçe nefrete dönüyor. Hani öyle çünkü e, eksik büyüyorsun, yarım büyüyorsun. Hani hayata bir sıfır eksik başlıyorsun. Bu çok zor. Hani ben çok hırçın birisiydim Zuhal Hanım. Hani yaşam gereği çok hırçın birisiydim. Ee, en ufak bir kavga veya nizahtan millet babasını çağırıyordu. Ben oturuyordum, ağlıyordum. Hani babasızlık, e, evlatlarınızın değerini bilin diyorum. Ben çok arkadaşlarımı gördüm. Ee, saat beş oluyor, eve gitmesi gerekiyor. Eve gitmiyor. Ben uyarıyordum. Diyorum ki evine git. Hani annem babam var sonuçta. Ben böyle günlerce Demir abi dışarı çıktığımda e, kimse aranım soranım yok. Üç gün dört gün evime gitmeyeyim. Annemden başka aranım soranım yok. E, şu konuda gelince e, babam bir defa telefonla kısa bir görüşmem oldu. Dedim ki neden gelmedin? Veya bu zamana kadar neden sormadın beni? Bana dedi ki maddi bütçe. Şimdi ben Kayseri'de yaşıyorum Demir abi. E, babam olacak kişi de Çorum'da yaşıyor. E, Çorum'dan e, Kayseri arası bir saat. İnsan evladı için yürüyerek gider. Evlat yani sonuçta. Alsan atılıyor, satsan satılmıyor. Benim suçum günahım ne bu durumda?
Ben sana hak veriyorum ve saygı da duyuyorum.
Çok teşekkür ederim Demir abi.
Ee, Kayseri'de de yaşadım, iyi biliyorum o şehri. Ee, şuna üzüldüm. Ee, yani topu babaya attın, sen de uğraşmışsın. Ee, neyse ya.
Ben bir şey söyleyeceğim Zuhal Hanım.
Zuhal abla.
Ben- Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk senin zaman anne.
Demir Bey, Demir Bey, baba bırakıp gittikten sonra bu çocuk ne yapabilir? Bir, bir de ne kadar güzel kendini yetiştirmiş. Vallahi ben seni tebrik ediyorum oğlum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayatta hep muvaffak ol.
İnşallah.
Helal olsun sana.
Zuhal abla.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eksik olmayın efendim.
Zuhal abla.
Bir şey söyleyebilir miyim ya?
Kim o Zuhal Hanım? Söyle.
Ee, Selin'cim sakın yanlış anlama söylemek istediğimi. Ben de babasız büyüdüm. Hayatı babasız büyüyüp de atılan insanlar yaşı isterse yani on olsun yirmi olsun o öyle bir olgun oluyor ki hani senin anlayamayacağın, seni kaldıramayacağın olgunlukta biri. Tamer ki hoş geldin. Tanıyorum Tamer'i.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ya
Ve bir dakika, ve bir dakika tek bir şey söylemek istiyorum. Onu tanıdığın zaman söylediğine o kadar pişman olacaksın ki. Çünkü hayatımda tanıdığım en olgun, en kibar, en beyefendi, en kendinde, en kendini yetiştirmiş bir insan ki. İnan bana bunun yaşla bir ilgisi yok.
bak anlıyorum.
Yaşanmışlık seni yaşından üstün kılar. Bunu
Nerede?
Anlıyorum ama ben takıntı yapıyorum, anladın mı?
sakın unutma.
Rahat edemiyorum.
Takıntı yapma. Karşındaki çok olgun biri.
Ben rahat edemiyorum, takıntı
Hera nereden
Değerli yorum için
yapıyorum.
tanışıyorsunuz Tamer'le?
teşekkür ederim ya. Çok sağ olun.
Benim arkadaşım.
Öyle mi?
Evet. Çok da melek kalpli biri.
Kendisi.
Beni Kayseri'ye de davet etti.
Aa.
Benim e, sosyal medyadan tanıdığım bir arkadaşım ve sakın yaşa bakma. Çünkü bana da yaş diyorlar ama oturup konuştuğum zaman Hera sen gerçekten yirmi yaşında mısın diyorlar. Yaş hiç önemi yok. Önemli olan kişilik, olgunluk, oturmuş bir ruhu var onun. Lütfen.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Öz.
Ee, Selin sen şimdi mesela e, kararlı mısın yani? Onu gördüğümde de e, hiç kesinlikle fikrin değişmeyecek mi? Yaş konusunda. Kardeşim ben senin olsaydım paravanı açtırmazdım.
Aa. Nasıl yani Selin?
Ben dediğim gibi takıntılıyım yani.
Ben olsaydım açtırmazdım.
Ya,
Yaşı bahane etmiyorsun değil mi?
Yok etmiyorum, gerçekten takıntılıyım. Ki bir de bakalım elektrik alabileceğim mi, o da var.
O ayrı.
elektrik aldıktan sonra fikirlerin değişecek mi?
Ki mesela atıyorum e, Kaan bana talip çıktı değil mi?
<laughs>
Hoş biriydi Allah için. Onun da yaşından dolayı ben istemedim.
Ama on dokuz yaşındaydı.
İşte önemli olan keşke yaş olsa.
Tamer yirmi iki yaşında.
Tamam da öyle olmuyor işte.
Efendim Şendoğan abi.
Selin Hanım'a sadece bir iki şey söylemek istiyorum. Tabii kardeşimizin bir hikayesi vardı. Gerçekten ya, üzücü bir hikaye. Dikkatle dinledim. Siz iki yaşı eğer sebep olarak görüp bunu bahane ediyorsanız gayet emin olun yarın karşınızda paravanı açtıracak kimseyi bulamazsınız.
Zuhal Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim Murat amcacığım söyle.
Kızın psikolojik şeyi var. Biz hepimiz kabul etsek dahi ona ettiremezsiniz çünkü niye? Çok iyi bir psikolog doktor lazım ki ancak ona kabul ettirebilsin.
Yok zaten öyle bir derdimiz de yok yani kendi... Evet o öyle bir takıntısı varmış. Sağ ol Murat abicim, iki gündür maşallahın var, süpersin valla. Ne güzel değişik bakış açılarından
Çok seviyorum ben Murat Bey'i.
Gerçek bu efendim, gerçek bu.
değerlendiriyor olayları. Evet, evet Melisa.
Şimdi bir şey soracağım. Selin, sen buraya kim için gelmiştin?
Kim konuş? Ha, ben mi?
Hı hı.
Nasıl kim için gelmiştim?
Kim? Serkan Bey'e talip olarak mı gelmiştin?
Evet, talipim.
Serkan yirmi üç yaşında, sen yirmi dört yaşındasın. Hani yaş takıntın vardı?
Ben yalnız e, onu izledim geldim.
Aa aferin Melisa, güzel
Nasıl yaş takıntın
Bir saniye.
yakaladın.
vardı senin?
Bir saniye. Ben onu izledim geldim, yaşını bilmiyordum.
E, beyefendiyi görmedin. Yok yok ben istemiyorum diyorsun.
Ve sonra hatta bu konuyu ben Özgür'e söyledim. Serkan yaşı yirmi üç müydü dedim.
Ama takıntın var değil mi senin?
Öyle demedim mi?
Ama takıntın vardı değil mi senin?
Ama bilmiyormuş. Bilmiyormuş.
Dedim değil mi?
İşte.
Öyle dedim.
Ama beğenerek geldin.
yirmi üç müydü dedim.
Ya karşındaki paravan açılınca e, çok beğeneceksin. Belki aşık olacaksın.
Ama emin ol bak, Serkan bana yaşını sonradan söyleseydi bırakırdım.
Arkadaşlar başka bir şey söyleyeceğim ben. Selin, e, şimdi e, Tamer'in e, gerçekten de hepimizi derinden etkileyen bir hayat hikayesi var. E, bu konuda zaten sen bir hassasiyet ya da duyarlılık göstermiyorsan olmasın daha iyi bence Tamer için.
Şimdi bak Zuhal abla, yani herkes bir şeyler yaşıyor ki bunu da bu konudan üstüne girmemeli. Yani hani bu, yani ne söyleyeyim, duygusal açıdan girmemeli olaya.
Ne demek? Ne demek girmemeli ya?
Yani
Bir şey sorabilir miyim?
E, ama anneannemle yaşıyor dedi. Ben de sordum niye anneannemle? Onun ayrı, sen yarın bir gün...
hayır, ben şimdi üzüldüğüm için ona evet mi diyeyim?
Hayır öyle bir şey demiyorum. Öyle bir şey demiyorum. Ama daha paravan açılmadan, görmeden hayır iki yaş küçük. Biraz daha hassas, biraz daha kibar, biraz daha anlayışlı olabilirdi. En azından paravan açılırdı.
Tamam, ben zaten göreceğim.
Bir çay içerdin. Ya da
Ben
elektrik alamazsın bir şeydir ama daha paravan açılmadan hayır dersen ben Tamer'in yerinde olsam o paravanı açtırmam.
Zuhal abla. Bir şey söyleyeyim mi Zuhal abla?
açtırmıyorsun.
Zuhal abla.
Ya bu da herkesin yaşayacağı türden bir şey değil. Bizimki yani herkesin evet bir hikayesi var ama yani çocuğun yaşadığı çok önemli bir şey, çok büyük bir şey. Bunu böyle
Ya şimdi ben üzüldüm, ben
Ya
girmemeliydi o konuya dediğin zaman ben sinirleniyorum ve üzülüyorum.
çok duygusalım. Ben çok üzüldüm, duygusalım.
Zuhal Hanım.
Hani ağlamamak için de kendimi zor tuttum ona.
E tamam ama yani bu onun hayatı. Ama bu onun hayatı.
Tamam biliyorum ama yani duygusal açıdan
Anneannesi Fatma Hanım hattaymış.
Zuhal abla.
Anneannesini Fatma Hanım hatta. Ellerinizden öpüyoruz efendim. Nasılsınız?
Alo.
Alo Fatma teyzeciğim, nasılsın?
Zuhal'ım sen misin canım?
Benim benim Zuhal ben.
Vay kurban olurum Zuhal'im. Ben seni çok sevdim yavrum.
Allah etmesin.
Çok seviyorum ben seni Zuhal'im.
Ay çok teşekkür ederim. Sağ olun, eksik olmayın. Ee,
Hep, hep dualar ediyorum. İnan ki çok memnunum. Ee, Tamer'imi evlendirmeye gönderdim.
Ay inşallah
O senin kızı, senin kızını sev, gördüm, beğendim. Gönderdim.
iyi yapmışsın.
Ee, inşallah evlendir benim torunumu. Canım benim Zuhal'im.
Sağ olasın, sağ ol.
Zuhal'im.
Tamer ayağa kalktı. Görebiliyor musun Fatma teyzeciğim? Şu an ayakta konuşuyor seninle. Bravo.
Evet, biraz hastası var telefonda ya.
Ne güzel yetiştirmişsin. Ne güzel yetiştirmişsin.
Ya e, e, öyle ta, şey, Tamer çok terbiyeli çocuk.
Çok belli ama.
Ha, evet çok terbiyeli ama kader işte ya. Ben büyüttüm e, işte küçük yaşta ayrıldılar, başkasıyla evlendi annesi.
Duydum, evet.
Babalık yanında olmadı, ben yanıma aldım. Ben büyüttüm, terbiyeli. Ee, yani küçük yaştan beri de çalışır, okudu da. Ee, çok yani terbiyelidir. Yani ben sizi izliyorum, hep sizin e, programınızı izliyorum yani Zuhal'im, yavrum.
Sağ ol. Öperim ellerinden, eksik olma. Çok e...
Annene,
Ya Zuhal'im Allah e, evladını bağışlasın.
amin amin cümlemizinkini.
E, Allah ne muradın varsa versin.
Sana da torununun mürvetini görmeyi nasip etsin inşallah.
Zuhal'im canım benim. E, ben inan ki hep dualarım, dualarım sana, torunumu evlendir.
Ne mutlu sana. Ne mutlu sana böyle bir torunun var. Ne kadar şanslısın böyle bir anneannen var.
Yani.
Allah
annene çok teşekkür
He.
razı olsun.
ederim.
Ellerine saygı duyuyorum.
Ellerinden öpüyorum. Çok sağ ol.
Aha.
Diyecek bir şey bulamıyorum.
Zuhal'im siz nasıl, iyi misiniz yavrum?
İyiyim çok şükür. Ellerinden öperim Fatma teyzeciğim. Sağ olasın. Rahmetli anneanneciğimin ismi.
Vay, kurban olurum ben sana. Yavrum işin gücün rast gelsin.
Benim de anneannemin ismi Fatma'yı da Allah rahmet eylesin.
Mekanı cennet.
Ee, Allah size uzun ömür versin.
Amin.
Tamer'in başına eksik etmesin.
Amin. Allah razı olsun.
Merak etmeyin, evlendirmeden göndermeyeceğim.
Aha.
İnşallah Allah nasip ederse.
Allah razı olsun.
Ben
Çok
Çok isterim.
de işte hastanede yattım, kalp, kalp rahatsızlığım vardı.
sağ olun.
Ee, her gün
Geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
bakıyorum Zuhal'im, sizi izliyorum. İnan ki çok dua ediyorum size. Allah ne muradın varsa versin.
Allah razı olsun.
Oradaki herkeslerin, herkese selam söyle oradaki programdakilere.
Allah. Bizim de size saygılar, selam.
Ee, Allah hepsinin bahtı açık olsun. Allah iyilerine karşılaştırsın Zuhal'im.
Amin cümlemizi. Çok sağ ol Fatma teyzeciğim. Diyeceğim mi?
Öpüyorum ben seni Zuhal'im, kurban olurum ben sana.
Torunun, torunun, torunun bir şey diyecek.
Allah işini rast getirsin. İnan ki Tamer'imi izledim de inan ki içim duygusalladı öyle. Küçücükten ben büyüttüm Tamer'imi.
Tamer anneannene bir merhaba de.
Anneanne merhaba öncelikle. Ben nasıl, nasılsın anneanne?
Tamer'im kurban olurum ben sana yavrum. Bahtın açık olsun. Ya inan ki yavrum çok yani duygulandım kuzum benim.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ee, çok seviyorum seni Tamer'im, bahtın açık olsun.
Anneanne ben şey diyeceğim.
İnşallah.
Ee,
Evet. Ee, o Selin'i de çok sevdim yani gönderdim seni. Kader bakalım, kısmet yavrum.
tabii tabii anneanne. Ben sana şöyle bir şey söyleyeceğim anneanne.
Heh. Evet.
Ee, beni ne annesi ne babasız, bir ne anne yarattırdın ne baba yarattırdın. Ben burada seksen milyon önünde senin gibi bir anneanneme e, bir torun olduğu için çok şanslı buluyorum kendimi. Allah'ım sana şifalar versin. Ellerinden öpüyorum anneanne.
Amin, amin yavrum, amin. Bugün çok mutluyum, İnan ki çok mutluyum bugün.
Ben çok mutlu oldum yavrum. Zuhal'imi çok öpüyorum, seviyorum Zuhal'imi.
Biz de çok mutlu olduk. Senin gibi değerli birisiyle konuştuk Fatma teyze. Tanışmak da nasip olur inşallah yüz yüze. Ellerinden öpüyoruz.
İnşallah, İnşallah Zuhal'im, İnan, Zuhal'im bir yetimi, yetimi gözetmek, evlendirmek çok sevap.
Allah şifa versin. Eksik olma. Allah razı olsun duaların için.
Gönderdim ben.
Biliyorum inşallah.
İnşallah yavrum.
İnşallah çok isterim Fatma teyzeciğim. Bırakmayacağız inşallah Tamer'i.
<laughs> Allah razı olsun senden.
Evlendirip göndeririz Allah'ın izniyle. Çok öpüyorum.
Kurban olayım ben sana Zuhal'im. Allah hep, Allah.
Allah etmesin. Allah uzun ömür versin. Öpüyorum ellerinden. Sağ olasın. Sağ ol.
Hadi öptüm canım benim. Görüşürüz
Annemle
Biz de öptük. Hepimiz öptük.
tatlım benim.
ben de ellerinden öpüyorum annemle,
Ben izliyorum,
Hepimiz öptük.
görüşmek üzere.
izliyorum sizi.
Ah canım benim, eksik olma. Vallahi Tamer çok şanslısın.
Canım benim.
Ben de çok şanslı buluyorum Zuhal Hanım.
Allah razı olsun. İyi günler size.
Gerçekten bir annenin babanın verebileceği en iyi şeyleri bana verdi anneannem. Hani kendisi de altmış beş altmış altı yaşında. Allah uzun ömürler versin.
Amin, şifasını da versin. Peki.
Yani ben Selin Hanım'a sadece şunu söyleyeceğim. Selin Hanım, ne insanlar var otuz yaşında. Ee, belirli bir olgunluğa sahip olmayan insanlar. Ee, sayısal rakamlara takılmanı ben istemiyorum. Çünkü e, ben kendime e, yaşamış olduğum sıkıntılar ve sorunlu yaşamdan dolayı e, iyi yetiştirdiğimi düşünüyorum. Ben otuz yaşındaki bir insanla oturur otuz yaşındaki muha- muhabbet ederim. Bu elli yaşındaki adamla da elli yaşındaki muhabbet ederim. E, yeri gelir çocuklaşırım, yeri gelir e, duygusallaşırım. Yengeç burcuyum, çok duygusal bir insanım. Hani e, televizyonda birisini gördüğüm zaman bile ben bile gözyaşlarımı tutamıyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Hani tabii buyurun, dinliyorum ben.
Ben neden bu kadar karşıyım biliyor musunuz?
Neden?
Benim yaşı küçük sevgilim olmuştu uzun süreli. Ve çok yani anlaşamadım. Çok kötü şeyler yaşadım onunla. O yüzden yani hani sütten dilim yandı diyeyim ben size. O yüzden yani buna karşıyım. Çok aşırı karşıyım.
Ben de size şöyle bir şey söyleyeceğim Selin Hanım. Beş parmağın beşi de bir değil sonuçta.
Zuhal abla bir şey
Yani herkes farklı.
Ya korkuyorum, anladın mı?
söyleyebilir miyim? Zuhal abla bir şey söyleyeceğim.
Ya ön yargısı var, anladım Selin şu an ama e, herkes bir değil Selin.
Tamam.
Yani bu yaşadığın kötü bir şeydir mutlaka ki böyle iz bırakmış sende ama bu Tamer'in de
Çok kötü bir şey. Yani benim
Ya
sana, tamam anladım tatlım ama Tamer'in de sana böyle bir şey yapacak deme anlamına gelmiyor.
psikolojim bile bozuldu, o dereceydi.
Tabii Tamer'i de on on beş dakikadır tanıyoruz ama yani hani anneannesi de açtı konuştu.
Tabii ki, tabii ki.
Zannetmiyorum ki Tamer böyle bir şey yapsın. Ya benim takıldığım tek nokta şu. Açtırıp da paravanı hani bir görseydin en azından.
Hayır, zaten göreceğim.
Şimdi görmeden ama tabii göreceksin ama sen reddettin, hayır dedin yani. Tamer'e
Zuhal abla.
Bence de
Ama
sormak istiyorum.
açılmasın.
ben e,
Ya sadece bir şey söyleyeceğim.
Efendim İbrahim.
Ya şimdi şunu diyeceğim. Hani sen dedin ya kendimden yaşça küçüğünü istemiyorum diye. Senin yaşın büyük ama cahilce davrandın biraz önce. Daha yeni kendin dedi ki Kaan'ı ben işte
benim yaşım büyük değil ki.
o şeyden Taner'den büyük değil mi?
İki yaş büyük. İki yaş büyük.
Tamam.
Evet.
Deme şimdi sen de.
Paravan açıldıktan sonra derdin ki anladın mı? Bak burada on beş yirmi dakikadır sana bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Bak ben bana duygusal yaklaştı, anladın mı?
Bir saniye ben konuşuyorum Selin.
Ben üzüldüm, ümitlensin istemiyorum.
Tamam bir şey söyleyebilir miyim?
Kırmak da istemiyorum onu.
Beni dinleyebilir misin Selin?
Selin.
Şimdi diyebilirsin ki paravan açılır, anladın mı? Sadece derdin ortak olabilmek için çıkardın dersin. Dersin ki ya burada hani bir şeyler hissedemedim ama beni anlattı, etkiledi.
İnsanlık namına.
Kaan'a, Kaan'a nasıl dedin ertesi gün yaşı ufak anlaşamadık olumsuz diye.
Heh.
Diyebilirdin ki böyle böyle Taner'le biz işte oturduk. Ben burada da söylemiştim, dile getirmiştim özür dileyerek. Yaşı ufak oldu ama ben derdini dinledim diyebilirsin.
Peki ben herkese çayla bir şey söyleyeceğim.
Paravanın arkasından açılmadan buraya gelmişsin olumsuz olumsuz. Ben lafa takılıyorum diye bir şey yok.
Bir şey söyleyeceğim. Ben herkesi çaya götürsem insanlardan ne tepki alacağım?
otuz yaşında gelip de lay lay lam olup takılanlar da var. Yaşı küçük olup da oturaklı olup da derdini anlatanlar da var.
İnsanlardan ben ne tepki alacağım? Herkes de çaya çıkıyor
Ne herkesle
Ya
demeyecekler mi?
sen de kaç tane talibin geldin ki kaç tanesiyle çaya çıktın?
ne tepki alacaksın? Ne diyorum? Demek ki mantıklı düşünürsen sen bu tepkiyi zaten düşünmezsin. Anladın mı?
Tamam İbrahim peki.
Sen buraya eğlenmeye değil evlenmeye geldin. Önce otur bir onu düşün.
Peki Tamer.
Yani Zuhal Hanım, ben böyle bir şeyle karşılaşmak istemedim. Kendisi direkt e, iki yaştan dolayı reddetti. E, kendisine pişman olacak, ben buna eminim. Çünkü ben e, sürekli aynı kelimeleri telaffuz etmek istemiyorum ama hani kendimi çok güzel yetiştirdim.
Biz de inanıyoruz öyle olduğuna Tamer.
E, mükemmele bir yakın bir insan değilim ama e, görmüş geçirmiş bir insan olarak ben çok şey kaybettiğini düşünüyorum. Paravanın açılmasını istemiyorum Zuhal Hanım.
Evet. Tamer böyle bir karar aldı. Stüdyoda da destek gördü bu kararından dolayı. Tamer açtırmayacak paravanı Selin.
Saygı duyarım.
Peki ama Tamer e, sen bize devam edeceksin.
Evet.
Anneannene söz verdik. Mahcup olmayız inşallah.
Heh, müsaade ederseniz tabii ki.
Allah da nasip ederse e, seni buradan evlendirip göndereceğiz.
İnşallah, inşallah, inşallah Zuhal Hanım.
Çok da yakışıklısın. Gözlerin güzeline bak. Bak.
Teşekkür ederim.
Allah bahtını şansını güzel etsin. Bundan sonra Allah eşinden güldürsün inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederim. İnşallah, inşallah.
Şimdilik arkadan alacağım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sonra locada görüşeceğiz canım. Tamer'e bir alkış lütfen.